Herkese merhabalar arkadaşlar. Hafta sonu geldiği zaman genelde video atıyorum. Şöyle istekleri de gözden geçirdiğimde son günlerde popüler hale gelen aslında çok eski bir Müslüm Baba şarkısı. Ama Hüsnü Şenlendirici Üstad'ın da katıldığı ve sunucusu olduğu program olan o Şarkılar Bizi Söyler programında popüler hale gelen bu Gel Bahtımın Kar Beyazı adlı Hicaz eseri çalmaya çalışalım. Orada Hakan Altun sol klarnete göre mi'den söylüyor. Yani batıya göre si'den söylemişler. Biz onu yine yerinden gösterelim. La'dan. Neler yapabiliyoruz? Girişte neler yapılıyor? İşte Hüsnü Şenlendirici'nin birkaç yaptığı bir hareket var. Elimden geldiğince onları göstermeye çalışayım. Umarım faydalı olur. Evet, şimdi Hüsnü Şenlendirici esere tizden girmeden önce yaylar orada bir şeyler yapıyorlar. Şarkının girişini. Oraya bir göstermeye çalışalım. Böyle bir şey yapıyorlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Onu hemen gösterelim. Şimdi la'dan başlıyoruz. La, mi, sol, si, la, mi, la, la, mi, sol, si, la, la, sol, fa, mi, si, mi, sol, si, do, re, mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la yapıyoruz. Buradan kromatik çıkıyorum ben mesela, bakın. Direkt böyle de alabilirsiniz si, si bemolü. Şarkının girişi bu şekilde. Yani daha doğrusu yayların yaptığı. Sonra Hüsnü Şenlendirici giriyor. Orayı bir gösterelim. Evet, şimdi klarnetle devam eden yeri yapmaya çalışalım. Orada bir giriş var. Hani böyle bir yol yapıyor Hüsnü Şenlendirici. Direkt böyle başlamıyor da. Diye başlamak yerine önce aşağıdan geliyor. Orada bayağı da bir tril yapıyor. Sonra ne yaptık bakın. La, si, do, re, mi, tril, re, tril, do, re, do, si, la. Burada re trilini de aynı şekilde fa trili yapabilirsiniz.
Orada ne yapıyorum mesela? Orada direkt sole çıkıyorum ben. Orada mesela şeyden ne yaptım? La'dan. Sol, fa, sol, fa, mi. Şimdi oralara gelelim. Orada ne yaptık mesela? Bakın la'dan sol, fa, sol, fa, mi, tril, re, tril, do. Buradan do, re, mi, fa, sol, la, la, mi yapacağım. Sonra ne yapıyorum? La, fa, mi, re, do, re. Re, do, re. Re, do, re. Sonra do, re, mi. Sonra re, do, si, re, tril, do, si, la. Sonra bakın şöyle bir şey yapıyor da. Burada da mesela tril yapabilirsiniz. Bak. Yani do diyezdeyken bile fa ile tril yapabiliyorsun bak. Burada bir glissando iniyor orada mesela. Re, do, si yapabilirsin bak. Yerine inebilirsin mesela bu şekilde. Şimdi sözlü yere gelelim. Evet, şimdi şarkı sözlerine başlayalım. Işıkları sönük şehrin, her yer zindan kapkaranlık diyor ya. Şimdi ne yapıyoruz orada? La re re do do si la la. La mi mi re re do mi mi re mi re mi fa mi fa re yapabilirsin bak.
Do diyezdeyiz şimdi. Do diyezden la'ya ineceğiz. La'dan sonra re'ye çıkacak. Şimdi ne yapıyorum orada? Tekrar alalım. Buradayız. Şimdi buradan bir pas vereceğiz. Direkt söze geçmek yerine ne yapacağız? Şöyle. Do, la, si, la, do. Sonra la, si, la, do. Si, re, re, do. Si, re, re, do. Si, re, re, do, do, si, re, do, si. La, si, si, do, re, re, mi, re, mi, re, mi, re yapabilirsin bak. Re, do, re, re, si, re, si, la. Pardon, do, si, do, si, la. Sonra orayı bir daha tekrar alıyor sözünü. Orayı hiç aralıksız çalayım. Şimdi çıkıp gel sürpriz yap, yüreğime ışık saç, acımasız diyor ya. Orada şimdi şöyle bir hatırlatma yapalım. La gamında Hicaz dolaşırken la, si bemol, do diyez, re, mi yaptık. Bu a, la, si, do, re, mi. Altıncı sesi yukarı çıkarken fa diyezi koma alabiliriz. Ki gidişatta böyledir. Şarkının içinde de orada koma var. Yani fa diyezi komayla alacağız çıkarken. Şimdi orada bir pas veriyoruz. Şimdi ne yaptık? La'dan la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, fa, fa, fa diyez, koma, mi, mi, re. Bakın normal aldığım zaman olmuyor.
Şimdi oraya gelelim. Ne yapıyoruz? Pası attık. Fa'yı koma üfledik. Sonra topladık. Sonra şimdi çıkıp gel mektup yaz. Do re. Do re mi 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 mi. Sonra re mi fa fa sol fa mi. Bu fa dediğim fa diyez koma. Sonra mi fa. Sonra bakın mi fa ra, mi fa sol sol la sol fa mi. Sonra çekilmiyor. Ne yapıyorum? La si si la sol re do si la. Si'deyken si dediğim si bemol çarpabilirsin tril. Sonra orada Hüsnü ne yapıyor? Na, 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 na. Ne yapıyoruz orada bakın. Sol la sol fa. Şimdi artık fa natürele dönüyoruz. La sol la sol. La sol la sol fa sol fa mi fa re mi re do re do. Sonra buradan re mi fa la mi la fa, özür dilerim. Fa la fa. Sonra gel bahtımın kar beyazı. Yine alacağız orayı.
Burayı hemen bir çalalım. Sonra ne yaptığımızı gösterelim. Ne yaptık bakın. Durağımız fa oldu burada. Fa'dan bir la'ya yükseldim, sonra indim. Kromatik. Sonra gel bahtımın la fa fa mi re do. La fa fa mi mi re re do. Sonra mi fa fa mi mi re re do. Do re re do mi mi re re do do si. Bakın sonra si'den do re mi mi. Burada mi fa sol fa mi yapacağız. Burada fa diyez. Koma. Re mi mi mi. Re mi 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 fa sol fa mi. Re do si la. Re do si la. İnebilirsin öyle mesela. Bir de nakaratı tizden göstermeye çalışalım. Ne yapıyorduk burada? La fa fa mi mi re re do. Şimdi orada yapalım. Ya bu ikisi de do diyez, böyle almak daha mantıklı. Orada kromatikle çıkabilirsin mesela. Do. Burada mesela re mi re do, re mi re do. Mesela burada çekilmiyor bu yalnızlık. Burada fa diyez koma alacağız. İnerken de mesela Hicaz şeklinde inebilirsin. Nasıl olsa daha şarkı sözü yok ya. Si koma alarak mesela inebilirsin. Biraz daha pes basarak.
Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Parça parça çaldım, yer yer birleştirdim. Son günlerin popüler Müslüm Baba şarkılarından bir tanesi olan Gel Bahtımın Kar Beyazı adlı eserle de Müslüm Baba'yı anmış olduk. Hepinize saygılar, sevgiler, iyi çalışmalar.